Yapay zeka orkestra şefinin yerini aldı. Bakalım beni ne zaman yerimden edeceksin yapay zeka. Büyük büyük söyledim. Daha önce yapılmış. Bundan birkaç gün önce Almanya'nın Dresden şehrinde bir senfoni orkestrası konseri düzenlendi ve bu konserin şefi bir insan değildi. Orkestra şefinin görevinin tanımlandığı bir yapay zekanın yürüttüğü 3 adet robotik kol bu orkestraya şeflik yapıyordu. Orkestranın oturma düzeni elbette alıştığımız gibi değil. Zaten görüntüler akmakta ve görüyorsunuz. 3 ayrı grubu yöneten 3 ayrı robotik kol ve 3 ayrı orkestra şefi batonu. Bana izlerken biraz şey gibi geldi aslında. Orkestra şefinin yüzü, sağ eli, sol eli bu batonları temsil ediyormuş gibi geldi. Felsefesine dair bir şey de araştırmadım. Bunun gibi şeyleri takip etmek, onaylamaktan ziyade biraz da multidisipliner bir yaklaşıma açık olabilmekle ilgili bir şey ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Teknolojiyle müziğin üretebileceklerinin sınırlarını biraz daha gevşetebilmek.